Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Feda Vakti İnsani Yardım Derneği olarak şu an Suriye'deyiz. Sınır kapısına yakın bir yerde ee, insanların ücret ödemeksizin gelip burada kıyafet ihtiyaçlarını giderdiği ücretsiz bir mağazadayız. Bu mağazaya Bitlis Tatvan'dan ablalarımızın, bacılarımıza göndermiş olduğu kıyafetler ve İstanbul Güngören'den e, Mehmet kardeşimizin göndermiş olduğu montlar ve elbiseler var. Onları teslim edeceğiz inşallah buraya. Burada çalışma sistemi böyle. Çadır kentler kontrol ediliyor. Bir heyet belirlenmiş. Bunlar tespite gidiyor. Orada ihtiyaç sahibi aileler tespit ediliyor. Ellerine bir evrak veriliyor. Bir belge veriliyor. O belgeyle gelip buradan ihtiyaçları olan ürünleri ücretsiz bir şekilde alıyorlar. Gerçekten çok ciddi bir ihtiyaca cevap veriyor. İnşallah kardeşlerimizden, özellikle tekstilci kardeşlerimizden bu konuda destek ve yardım bekliyoruz. Allah yardımlarınızı kabul etsin. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.